Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün 26 Nisan, 2 gün önce 24'üydü Nisan'ın. Bu tarih tüm dünyada Türk düşmanlarının, Türkiye düşmanlarının ve Sevr savunucularının atalarımızı, Osmanlı atalarımızı ve Kuvayi Milliyeci atalarımızı soykırım yapmakla suçladıkları ve bunu açıkladıkları tarihtir. İşte yine aynı şeyi yaptılar. Uluslararası emperyalizmin ağa babası, insan soyunun baş düşmanı ABD çakalının faşist bunak şefi Joe Biden, Beyaz Saray'ın internet sitesinde yayınlanan açıklamasında aynen şöyle diyor. Bugün Metz Yegern, yani Ermeni soykırımı, büyük felaket anlamına geliyor Ermenice. Ermeniler bunu soykırım anlamına kullanıyorlar arkadaşlar. Yani jenosit, Ermeni soykırımı, kaybedilen hayatları anıyor ve asla unutmayacağımız taahhüdünü yeniliyoruz. Açıklamasında bu çakal bunak yine İstanbul'dan Konstantinopolis diye söz ediyor. Yani meşru Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımadığını ortaya koymuş oluyor arkadaşlar. Hala İstanbul'dan Konstantin'in şehri diye söz ediyor. Dikkat edin, Yunanistan da aynı şekilde söz eder, Ermenistan da aynı şekilde söz eder arkadaşlar. Yani bunlar bizim Çanakkale zaferimizin ve Kuvayi Milliye zaferimizin bunlarda yarattığı travmayı atlatamamışlardır bunlar. Ve hala onun öfkesi içindedirler. Hırçınlığı, gaddarlığı, saldırganlığı içindedirler arkadaşlar. Bunlardan kesin kes dost olmaz. Bunların nihai amacı Türkleri Anadolu'dan Asya'ya atmaktır. Evet arkadaşlar.
Yahu bu ABD çakalı Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye atom bombası kullanan insanlık düşmanı ve büyük soykırımcı değil mi arkadaşlar? Ya bu devletten başka dünyada atom silahını kullanan var mı arkadaşlar? Bu iki şehirde birkaç gün içinde 225 bin sivil insanı katletti bu çakal ya. Yine Orta Doğu'da 1990'dan bu yana Irak'tan Libya'ya kadar uzanan coğrafyada 10 milyon aşkın insanı katletti bu emperyalist haydut. Ve hala kendi elleri temiz bu alçakların, ama bizim atalarımız soykırımcı. İşte bunlardaki insan sefaletliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Rezil bunlar. Tabii bu derde Avrupa'nın şu anda en azgın faşist liderini oynayan Fransa Başkanı Emmanuel Macron durur mu arkadaşlar? Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da X hesabından paylaştığı mesajda soykırım suçlamasını yeniledi. Macron, Fransa bugün 1915 Ermeni soykırımının 109. yıl dönümünü anıyor. Katliamların, tehcirlerin ve zulümlerin kurbanlarının anısını canlı tutalım, unutmayalım. Fransızlar ve Ermeniler sonsuza kadar birbirlerine bağlıdırlar. Yahu bu çakal sadece Cezayir'de 1,5 milyon Müslüman insanı katletti ya bu Fransızlar. Afrika'da milyonlarca siyah insanı katletti. Vietnam'da yüz binlerce Çin'in masum insanı katletti. Ama kalkıyor utanmadan, sıkılmadan bizi suçluyor ya. Niye? Meydan boş çünkü. Türkiye'yi savunan onurlu, namuslu, gerçekten halkını, vatanını seven bir lider mi var arkadaşlar? Hayır. Bunlara karşı bir ses çıktı mı? Yok.
Tabi sallar bunlar böyle arkadaşlar. Ya bu Ermeni soykırımı yalanı İngiliz emperyalizminin savaş propaganda bürosunun, Foreign Office'in ürettiği bir savaş propagandası, savaş yalanı ya. Emperyalist bir yalan ya. Birinci emperyalist paylaşım savaşında paylaşıp yok etmek istedikleri Osmanlı'yı dünya halklarının gözünde kötülemek için, itibarsızlaştırmak için uydurdukları bir yalan ya. O büronun yazdığı Mavi Kitap adlı bir kitap arkadaşlar. Orada ortaya konuyor bu yalan. Ya onun iki yazarından biri olan tarihçi Arnold Toynbee ömrünün son yıllarında özür diliyor ya. Çok üzgünüm diyor. Bir savaş propagandasıydı diyor. Türkleri soykırımcılıkla suçlamamız diyor. Türklerin yaptığı sadece bir savunma tedbiriydi diyor. Bunu ikinci emperyalist paylaşım savaşında diyoruz biz, o Dünya Savaşı derler emperyalistler. Amerika'da Japonlara karşı uyguladığı aynı şeyi diyor. Ama o yalanı bizim bugünkü emperyalistler ve yerli hainler abartarak, şeddelendirerek, 2,5'a katlayarak durup dinlenmeden tekrarlıyorlar ya. Ya Mavi Kitap'ta bile soykırıma uğrattıkları Osmanlı'nın dedikleri Ermeni sayısı 600 bin ya. Bunlar onu 2,5'la çarparak 1,5 milyon diyorlar ya. Ya Osmanlı topraklarında o zaman toplam Ermeni nüfusu 1,5 milyon değil. 1 milyon 290 binle 1 milyon 300 bin arasında ya. Bütün tarih kitapları ve bütün ansiklopedilerde aynı rakam var. Bunun 400 bin kadarı bugünkü Ermenistan'a gidiyor. 400 bin kadarı da Suriye'ye geçiyor ya. ABD'nin Halep konsolosu Amerika'daki bakanlığa bildiriyor ya, 400 bin civarında Ermeni buraya geldi diyor.
Aynı savaş döneminde Osmanlı 2,5 ila 3 milyon arasında vatandaşını kaybediyor. Ondan hiç söz eden yok arkadaşlar. Bu emperyalistleri işaret ederek söylüyorum. Yoksa o zamanın Alman Genelkurmayı Osmanlı'da bu büyük harpte 2,5 ila 3 milyon arasında kayıp verdi diyor. Alman arşivlerinde var bu. Ya bu İngiliz emperyalistleri Hindistan'da 300 yıl boyunca soykırım uyguladılar ya. Amerika'da soykırım uyguladılar. Avustralya'da soykırım uyguladılar. Yerli halka karşı. Bu ABD çakalı 30 milyon Amerikan yerlisini katletti ya. Ya bunlar tepeden tırnağa kana batmış insanlık düşmanları. Ama kalkıyorlar bizi suçluyorlar ya. Bu ne iblisçe bir oyun ya. Ama emperyalistlerin işi bu tabii arkadaşlar. Onlar dünyayı yağmalamak için ve bizim gibi yani ülkeleri yok etmek için böyle yalanlar uyduracaklar tabii. Önce itibarsızlaştıracaklar, sonra kriminalize edecekler. Bak biz doğru bir şey yaptık diyecekler. Gelelim arkadaşlar yerde hainlere. Diyarbakır Barosu geçmişle yüzleşilmesi gerekiyor. Buyurun arkadaşlar. Diyarbakır Barosu 1915 olaylarına ilişkin tarihte yaşanmış acıları önce öğrenmek ve sonra da o acıya saygı göstermek gerekir açıklaması yaptı. Açıklamada Ermeni halkının yaşadığı hakikatin ortaya çıkması ve geçmişle yüzleşilmesi gerektiği çağrısında bulunmaktan asla geri durulmayacak ifadesini kullandı.
Evet arkadaşlar, biz ne dedik? Yunanistan ve Ermenistan ulusal kimliklerini Türkiye ve Türk düşmanlığı üzerine inşa etmişlerdir. PKK de siyasi kimliğini, siyasi ideolojisini Türk ve Türkiye düşmanlığı üzerine inşa etmiştir. İşte o yüzden PKK de bu yalanı savunacak arkadaşlar. Savunacak. Sadece PKK yörüngesindeki, DEM yörüngesindeki Diyarbakır Barosu değil, yine PKK'nın yörüngesinde gezen, onun kucağında oynayan ve onun meclise zıplattığı, baraj aşırtarak zıplattığı çakma tip de, sahte tip de aynı emperyalist yalanı geveliyor. O da şöyle diyor: 1915'i unutmayacağız, yüzleşeceğiz. 109 yıl önce kadim Ermeni halkının sürgünlerle bu topraklardan sökülüp atılması tarihimizin tanık olduğu en büyük acılardan biridir. Metz Yegern'le, yani Ermeni soykırımı anlamına gelen bu büyük felaketle yüzleşmek hem yitirdiklerimize hem de geleceğimize karşı sorumluluğumuzdur. Halkların kardeşliğinde ve barışta inat ediyoruz. Yine arkadaşlar bu PKK'nın DEM olmadan önceki siyasi parti formundaki yapısı, yani HDP ile DEM arasındaki yapısı Yeşil Sol Parti adını taşıyordu değil mi? O da şimdi faal. İşte oradan da Çiğdem Kılıçgün Uçar ve İbrahim Akın adlı iki hain Ermeni diasporasının açıklamasını bile sollayacak şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk halkını, Osmanlı atalarımızı ve Kuvayi Milliyeci atalarımızı suçluyor. Aynen bu emperyalist Biden, Macron çakalının ağzıyla arkadaşlar. Erivan'da ise gece meşaleli yürüyüşler yapılıyor ve Türkiye ve Azerbaycan bayrakları yakılıyor arkadaşlar.
Ve bu haberleri 25 Nisan 24 tarihli Sözcü'den aktardık arkadaşlar. Bunlar bu emperyalistlerin, onların yerli işbirlikçi hainlerinin açıklamalarına yer verirler. Ama bizim açıklamalarımıza kesin kes yer vermezler. Çünkü bunlar da ikili oynar. Hep dediğimiz gibi arkadaşlar. Bu emperyalist haydutların açıklamalarına medyadan, CNN'den tutun da başka kanallara kadar hep yer verilir. Mesela geçmişle ilgili anımsadığım CNN'de Şirin Payzın haber bülteninde bunlara yer vermişti büyük ölçüde. Bunlar 24 Nisan'da Taksim'de mumlar yakarak ağıtlar söylerlerdi arkadaşlar. Bir öbek Sevirci satılmışla beraber. Biz de bunların karşısına çıkardık arkadaşlar. Ermeni soykırımı iddiasının emperyalist bir yalan olduğunu matematiksel bir kesinlikle belgeleyen açıklamamızı okurduk arkadaşlar. Onlara teklifte bulunurduk. Haydin birlikte yapalım bu etkinliği. Siz de açıklamanızı okuyun, biz de okuyalım. İzleyenler karar versin derdik. Gelmezlerdi buna, kaçarlardı. Çünkü savundukları bir yalan, bir namussuzluk, bir iftira, bir düzen. Biz gerçekleri savunuruz arkadaşlar. Bu kitabımızın yayım tarihi Mart 2009'muş arkadaşlar. 301 sayfa büyük boy ders kitabı ebadında arkadaşlar. Sevirci, soytarı, sahte sol ve Ermeni sorunu. Burada olay tüm açıklığıyla belgelere dayanarak ve özellikle de yabancı belgelere dayanarak ortaya konuyor arkadaşlar.
Bu meseleye ilgi duymak ve bu konuda bilgi edinmek isteyen arkadaşlar okuyabilirler, edinebilirler. İşte bu etkinliklerden birinde Şirin Payzın CNN'de bunların etkinliğine yer verdi ve bununla yetinmedi. Halil Berktay adlı satılmış Amerikan uşağını programına çıkararak konuşturdu uzun uzun. Bu soykırım yalanını, emperyalist yalanını savundurttu arkadaşlar. Yine Didem Arslan kanalını hatırlamıyorum. Bu demin devamlı HDP'nin, demin Yeşil Sol'un mecliste tuttuğu Ermeni soykırımı emperyalist yalanıyla kafayı bozmuş, Türk düşmanlığıyla kafayı bozmuş Garo Paylan'ı ekrana çıkarttı, onu konuşturdu, o yalanlarını sıraladı arkadaşlar. Ama gerçeğe yer verilmez buralarda. Gerçeğin söz edilmez. Gerçeği savunan kim? Sadece biziz arkadaşlar. İşte o yüzden diyoruz biz. Kuvayi Milliyeci atalarımızı, vatanımızı, halkımızı ve ülkemizin tam bağımsızlığını savunan sadece biziz bugün. Geçmişte Mustafa Suphi ve 15'ler savunuyordu. Kıvılcımlı Usta savunuyordu. Mahirler, Denizler savunuyordu. Bugün biz savunuyoruz arkadaşlar. 67'den beri. Var mı başka savunan, açıklama yapan arkadaşlar? Bunun emperyalist bir yalan olduğunu ortaya koyan var mı? Yok. Fakat bu çakallara diyoruz ki vatan sahipsiz değil. Bakmayın şimdi muhalefetiyle, iktidarıyla tüm siyasilerin satılmış olduğuna, muhalefetiyle, iktidarıyla tüm medyanın satılmış olduğuna.
Bizi susuz suikastıyla boğup öldürmek isteseler de eninde sonunda halkımıza ulaşacağız ve gerçekleri anlatacağız. Halkımızı uyandıracağız, bilinçlendireceğiz. Aynen birinci Kuvayi Milliyeci atalarımızın yaptığı gibi yerli işbirlikçi hainleriyle birlikte onları geldikleri gibi göndereceğiz arkadaşlar. Burada bildirimizde, açıklamamızda ve kitabımızda da soruyoruz. Bu PKK'nın, DEM'in, DAM'ın, bilmem nenin yetkililerine, ağa babalarına, bugünkü Kürt illeri Kürtlerin vatanı mıdır? Tarihi Ermeni vatanı mıdır? Tüm emperyalistler ve Ermenistan, Batı Ermenistan diyor bugünkü Kürt illerinin tamamını. Bugün Kürtlerin yaşadığı illerin, çoğunlukta olduğu illerin tamamını Batı Ermenistan olarak, tarihi vatanımız olarak ilan ediyorlar ve orayı alacağız diyorlar. Buna cevap verin bakalım. Ama bunlar emperyalizme şirinlik yapalım, bizi desteklesin, ileride o meseleyi çözeriz hesabını yapıyorlar. Düzenbazlık yapıyorlar arkadaşlar. Ve bunlara bir sorumuz daha var. Bakın 7 Ekim'den bu yana Filistin'de Siyonist İsrail ki bunların kuklasıdır, ileri karakoludur, jandarma müfrezesidir. ABD, İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda, Belçika, İtalya yani tüm Batı emperyalistleriyle el birliği ederek, işbirliği ederek 35 bin Filistinliyi katletti. Tam anlamıyla soykırıma uğrattı. Onun hakkında ne diyorsunuz? Var mı bir sözünüz? Yok değil mi? Yok. Utanın be! İnsan sefaletleri. Amerikan uşağı hainler. İnsanız diye geziyorsunuz. Acınacak haldesiniz de ne olduğunuzun farkında değilsiniz.
Evet, saygıdeğer halkımız. Ne yazık ki öyle bir dönemden geçiyoruz ki iktidarı, muhalefeti, siyasetçisinden medyasına, akademisyenine, aydınına, yazar çizerine varıncaya kadar tam anlamıyla şarlatanlar dönemini yaşıyor. Amerika'da 1950'lerdeki McCarthy, Senatör McCarthy'nin örgütlediği ve başını çektiği devrimcilere, komünistlere, demokratlara, aydınlara karşı yürütülen kumpaslar dönemini yaşıyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de bir kitap önereyim size. O dönemin komünistlerinden Hollywood'un senaryo yazarı Lillian Hellman, namuslu bir kadın, eli öpülesi bir kadın arkadaşlar. Komünist olduğu için o da soruşturmaya uğruyor ve mesleğinden ediliyor. Eşiyle birlikte zulüm görüyor. Onun kaleme aldığı Şarlatanlar dönemi. Tomris Uyar'ın namuslu, saygıdeğer, müteveffa hanımefendinin çevirisiyle ve akıcı diliyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.